Yön bildiren sözcükler. Ara yönler bitişik yazılır. Kuzeydoğu, kuzeybatı, güneydoğu, güneybatı sözcükleri bitişik yazılır. Bu sözcükler özel isimden sonra gelirse, özel isimlerden sonra gelirse küçük yazılır, bitişik yazılır. Ama özel isimlerden önce gelirse büyük başlarlar, ilk harfleri büyük yazılır. Doğu Karadeniz burada ara yön kullanılmamış. Marmara'nın kuzeydoğusunda, kuzeybatısında, Marmara'nın güneydoğusunda, güneybatısında dediğimiz zaman kuzeydoğu, kuzeybatı, güneydoğu, güneybatı sözcükleri bitişik yazılır. Unvanlar ve lakaplar. Özel adla kullanılmayan unvanlar özel adın yerini tutuyorsa büyük, tutmuyorsa küçük harfle başlar. Bugün Başbakan şehrimize geliyor. Başbakanımızın ismini yerine kullanıldığı için Başbakan sözcüğü büyük harfle başlamış. Türkiye'de başbakanlık kaldırıldı. Özel ismin yerini tutmadı. Genel anlamda kullanıldı. Öyleyse burada başbakan sözcüğü küçük harfle başlamış. Yarın Cumhurbaşkanı açıklama yapacak. Mevcut Cumhurbaşkanı'nın isminin yerine kullanıldığı için Cumhurbaşkanı sözcüğünün ilk harfi büyük harfle başlamış. Cuma günü Cumhurbaşkanlığı seçimi var. Burada mevcuttaki Cumhurbaşkanı'nın isminin yerine kullanılmadığı için, genel anlamda kullanıldığı için Cumhurbaşkanı sözcüğünün ilk harfi küçük yazılmıştır. Yarınki toplantıda başkan üyelere seslenecek. Galatasaray Başkanı veya Trabzonspor veya Fenerbahçe veya herhangi bir kulüp başkanı olabilir veya başka bir yerde başkanlık yapan bir kişinin isminin yerine kullanıldığı için başkan sözcüğünün ilk harfi büyük harfle başlamıştır. Akrabalık bildiren sözcüklere geldik. Akrabalık bildiren sözcükler büyük harfle başlar. Popüler sorulardan bir tanesidir arkadaşlar. Önceden de çok soruluyordu. Şimdi de karşımıza sorularda çıkıyor. Fatma abla, akrabalık bildiren. Eğer abla senin ablansa öyleyse küçük yazılacak. Ayşe teyze, Hayriye nine, İsmail dayı, Ali amca. Örnekleri oldukça bol vermeye çalıştık. Kafanız karışmasın diye. Fahri eniştemde, Hüseyin dedemde. Bu dede senin dedense öyleyse burada akrabalık bildirdiği için küçük yazılması gerekiyor.
İmla kurallarında karşımıza en çok çıkan de da'nın yazımıyla şimdi karşınızdayız. Bağlaç olan de da'yı isterseniz ilk önce görelim. De da bağlaç olduğunda sözcük olarak kabul edilir. Kendinden önceki sözcükten her zaman ayrı yazılır. Dikkat edelim. Bağlaç olan de da her zaman kendinden önceki sözcükten ayrı yazılır. Hiçbir zaman tt biçiminde yazılmaz. Bakın tt şeklinde yazılışı yok bağlaç olan de da'nın. Özel isimlerden sonra geldiğinde kesme işaretiyle ayrılmaz. Çünkü ayrı yazılıyor zaten. Bağlaçtır. Başka bir özelliğimiz, cümleden çıkarıldığında anlamda daralma olsa da bozulma olmaz. Çıkaralım. Kıyamet kopsa da duymaz. Çıkar bakalım. Kıyamet kopsa duymaz. Evet, hafif bir şekilde daralma oldu ama cümlenin anlamı yıkılmadı, bozulmadı. Biraz sus da beni dinle. Biraz sus, beni dinle. Çıkardım. Evet, cümlenin anlamı hafif bir daralma oldu ama bozulma olmadı. Dade'nin yerine hayali bir virgül de koyabilirsiniz. Veya bile, dahi sözcüklerini zaman zaman dade'nin yerine rahatlıkla koyabilirsiniz. Gidip de gelmemek var. Bakın, gidip hayali bir virgül koydum. Gerçek virgül burada olmaz. Gidip gelmemek var. Çıkardım, anlam bozulmadı. Ben de seni çok özledim. Ben seni çok özledim. Bakınız, de da'nın, bağlaç olan de da'nın katma, ilave etme ve üstüne koyma anlamları var. Katma, ilave etme, üstüne koyma. Yanımda kardeşimi de götüreceğim. Bakın, ben gidiyorum, üstelik onu da götüreceğim derken katma, üzerine koyma anlamı var. Çıkarın cümleden. Yanımda kardeşimi götüreceğim. Evet, hafif bir daralma var. Bu katma, ilave etme, üstüne koyma anlamı kayboldu. Ama ve lakin anlam yıkılmadı. Dostlarla da ayrıldı yollar bir bir. Çıkaralım cümleden. Dostlarla ayrıldı yollar bir bir. Başkalarıyla ayrılmış, dostlarla da ayrılıyor. Bakın, katma, ilave etme, üstüne koyma anlamı. <clears throat> Bu anlamı kavradığınız zaman, bu farkı gördüğünüz zaman başka hiçbir yerde yanlışlık yapmazsınız. Onu daha önce ben de burada gördüm. Çıkaralım cümlemizden. Onu daha önce ben burada gördüm. Evet, hafif bir daralma oldu. Katma, ilave etme, üstüne koyma anlamı kayboldu. Ama ve lakin cümlenin anlamı yıkılmadı. Öyleyse bu bağlaçtır. Bağlaç olan de da her zaman ayrı yazılır. Hiçbir zaman ta, t şeklinde yazılmaz diyoruz.
Bir başka D'nin yazımıyla devam ediyoruz. Ek olan de da nasıl yazılıyor? Yapım veya bulunma eki olarak kullanılır. De da yapım veya bulunma eki olarak kullanılıyor. Bulunma eki sözcüğe bitişik yazılır. Bağlaç olan de da ayrı yazılıyordu. Fakat bulunma eki olan de da bitişik yazılıyor. Kendisinden önce gelen sözcüğün son ünlüsüne uyar. De, da, t, ta şeklinde uyar. Ünsüz uyumuna uyduğu için t, ta şeklinde de yazılır. Bağlaç olan de, da hiçbir zaman t, ta şeklinde yazılmazdı. Özel isimlerden sonra geldiğinde kesme işaretiyle ayrılır. Evet, bu da onun ayrıcı bir özelliği. Haziranda mavi benekli bir çocuksun. Ne yapıyoruz? Bakın şunu çıkarıverin. D'da'yı cümleden çıkarın. Haziran mavi benekli bir çocuksun. Çıkardım. Anlam bozuldu. Öyleyse bu bağlaç olan de da değil, ek olan DDA'dır. Haziranda zaman anlamı kattı. Yan tarafa bakıyoruz. Cümleden çıkarılınca anlam bozulur. Evet, bunu çıkardığım zaman cümlenin anlamı yıkıldı. Haziran mavi benekli bir çocuksun. Öyleyse bu cümleden çıkarılmaması gerekiyor. Sildim. Kitaplarını dün masamda unutmuşum. Kitaplarımı dün masamda unutmuşum. Aynı zamanda bu DDA'yı bulmak için nerede sorusunu sorabiliriz. Bakın nerede ve ne zaman sorularına cevap verir. Nerede unutmuşum? Masamda unutmuşum. Pekala, ikinci bir yöntem. Çıkar bakalım bunu. Çıkarıyorum. Kitaplarımı dün masam unutmuşum. Allah Allah. Anlam bozuldu. Öyleyse bu bağlaç olan de da değildir. Bu ek olan DDA'dır. Yurtta sulh, cihanda sulh. Nerede sulh? Barış. Yurtta. Evet, nerede sorusunu sordum. Bakın buraya yazmışız. Nerede sorusunu sordum. Kabul ediyor. Çıkar. Yurt sulh, cihan sulh. Olur mu? Olmaz. Bakın dade'yi çıkardığımız zaman anlam tamamen yıkılıyor. Konuşmacıyı ayakta alkışladık. Nerede alkışladık? Ayakta. Bakın buradaki dade eki bitişik yazılması gerekiyor. Neden? Çünkü nerede sorusuna cevap verdi. Çıkaralım bakalım anlam bozulacak mı? Konuşmacıyı ayak alkışladık. Allah Allah. Cümlenin anlamı yıkıldı. Ortada cümle kalmadı. Araçta iki kişi seni bekliyor. Nerede bekliyor? Araçta. Bakın bu ek nerede sorusuna cevap verdi. Bulunma anlamı belirtiyor. Öyleyse bu bitişik yazılması lazım. İkinci denememizi yapalım. Araç iki kişi seni bekliyor. Allah Allah, anlam bozuldu. Öyleyse bu bağlaç olan de da değildir. Ek olan de da. Bulunma eki olan DDA'dır. Benim eşyalarım onda kaldı. Kimde kaldı sorusunu da sorabiliriz. Kimde kaldı? Onda. Çıkaralım. Benim eşyalarım 10 kaldı. Olmuyor. Anlamı bozulduğu için bu ek olan DDA'dır diyoruz.